Park yerimiz de hazır. Oho, daha bekleyeceğiz. Biz en iyisi park edelim. Kolay gelsin mübarek. Değil mi? üç yüz altmışlardayız hocam. Vallahi zemin kat. Geldik. Park yerimiz de hazır ve aman Allah'ım o direkt. Evet. Uh, there you go. Have a good day. İnternetten de bulmayacaktım. Hello. Ha? You bring. İyi be. Tabii İngilizce konuş. dört yüz altmış yedi. Tabii ki de en üst katta. Ne bakıyorsun lan? Sen hiç gitmiyor musun ters yönüne? Toprağım. Yağmıyor şu anda, bakalım. Verirsin. Hello.
Hello.
There you go.
Thank you.
Thank you very much. Have a good day. İlk siparişten bir euro.
Bugün maaş yeni yattı. Bakayım kaç yatmış. dört yüz otuz üç yatmış. otuz iki saate dört yüz otuz üç almışsın yani. otuz iki çarpı on dört nokta yetmiş yedi. Kesintisiz hali dört yüz yetmiş ikiymiş bunun. Senden otuz iki saat için kaç euro kesmiş? kırk euro kesmiş. To order Queen and Anoeska. Oğlum yazıyor işte. yedi. Oo, Mercedes. Ya bunları çok seviyorum ya. Hello.
Hallo. Ah, super.
There you go.
Hey, dankjewel.
Have a good day. Bye.
Hoi.
Bye. Abla siz bir çift misiniz? Kesin çiftsiniz. Yağmur da başladı sanki. Hı? yüz on iki araba yanmış. Şaka gibi. Yanmış araba gösteriyor. yüz on iki. Gene en üst katta değil mi? Allah. Allah. There you go. Have a good day. Ya abla. Ben sana. Amigo ne lan? Amigo diye restoran mı olur?
Dur bir dakika geçin.
Tamam, arka kamerayı aç, arka kamerayı.
Tamam mı, dur. Bekle. Hello. There you go. Thank you very much bro. Kardeşim.
Yavaş. Ha. Yavaş bak.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben ne dedim size? Ben ne dedim size? Şu anda e, Euro kaç para la Türkiye'de?
otuz, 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 otuz.
otuz altı lira oldu.
Oğlum madem böyle sikerim ben abi. Madem biliyorsun niye öyle soruyorsun?
Aa, şş, bir şey diyeceğim. Videoya çıktınız lan. Selam verin lan. Şş, dur bekle. Selam.
Merhaba.
<laughs>
Çok çıkıyoruzdur, eminim çok çıkıyoruzdur.
Çıkıyorsunuz tabi lan.
Simsiyah.
Çıkıyorsunuz. Şey. Hüseyin abiler mi aradı?
Ya. Aynen aynen, onlarla konuştuk şimdi.
Adama yazdım ben en geç ne zaman müsaitsin diye. Adam bana bir dakika dur kontrol edeyim dedi. üç dört gibi olabilir dedi. Dedim iyi aga yani en geç zaman olsun dedim ben de.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. O saate kadar illa gideriz yani bir türlü.
İnşallah bakacağız artık. Neredeyim lan ben, bir dakika dur siparişi vereceğim ben. iki dakika bekleyeceğim gülüm. Konuşma.
Tamam, ver ver.
yirmi dokuz. Hello.